Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, e, gündemin konusu voleybol. Voleybolda Şampiyonlar Kupası şampiyonu Arkas Spor oldu. Arkas Spor e, geçen sene kupada kaybetmişti. Ligde de Fenerbahçe kaybetmişti. Halkbank'a bütün kupalar toplamıştı. Halkbank voleybol takımı. Bu sezonda e, kupanın şey finalisti olarak da Arkas Spor'la karşılaşması gerekiyordu. Arkas Spor da iyi bir kadro kurdu. Kadronun sonunda da Halkbank'ı zaten son yıllarda ligi sürklase ediyor Ziraat'te o. Yani zaten dört beş takım var. Onun dışındakiler pek şeye katılamıyor ama bunlar da zaten Arkas da çok başarılı yani. Son zamanlarda iki bin on birden beri de lige renk katmaya devam ediyor. iki üç kez de zaten şampiyon olmayı başardı. <clears throat> Şimdi de e, sezonun ilk kupasını kazanmayı başardı. E, Halkbank'ı üç sıfır yenerek kazandı. Hem de set vermedi yani. Gerçekten büyük başarıya imza attı. yirmi dört yirmi altı zaten ilk maç çok, ilk set çok çekişmeliymiş. İkinci set de öyle. Üçüncü sette de zaten şey yapmış, yirmi beş yirmi bir kazanmayı başardı. Tabii çekişmeli geçecek kesin çünkü iki güçlü takımların karşılaşması. Burada zaten ligin e, domine edecek takımlar belli yani. İşte Halkbank olsun, işte Arkas olsun, Fenerbahçe olsun, Ziraat Bankası olsun. Bazen de Galatasaray onlara katılıyor. E, Beşiktaş'ın erkeklerde pek şey yok da kadınlarda onlar herhalde şey. Trabzonspor zaten yok. Onlar da handbol kısmında herhalde varlar. Onu da söyleyelim. Evet, burada voleybolun zaten şeyleri, yani Fenerbahçe zaten son yıllarda <clears throat> büyük başarılar imza atıyor. Ziraat Bank, Ziraat Bankası zaten yıllardan beri hani bu işin lokomotiflerinden Halk Bankası, daha önce Emlak Bank vardı mesela. Onlar vardı. Sırayla gidiyorlar. Eczacıbaşı'nın erkek takımı herhalde yok. Ama daha önceden açılmış bir sonradan kapandı mı ne oldu? Ama şimdi kadınlarda da zaten onlar belli. Eczacıbaşı, Vakıfbank, işte Fenerbahçe. Ee, orada kupaları toplayan takımlar. Burada da e, bu sezonun ilk açılış kupasını Halkbank'ı üç sıfır yenen Arkas Spor kazandı. Arkas Spor tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Tabii ligde bakalım neler olacak. Ee, kıran kırana geçecek. Avrupa'da maçlar da var. Şampiyonlar Ligi'nde işte Challenge Kupası'nda kazanmıştı. Mesela Arkas Spor gene de kazanabilir. Kadroyu da iyi de yapmış yani. Eski Fenerbahçelerin hepsi oraya toplanmış yani. Ço- çoğunluk yani öyle diyelim de. Çünkü Fenerbahçe getiriyor, sonradan değerlendiremiyor. Değerlendiremedikten sonra mesela Ziraat Bankası'na verdi ya. Tamam, Termat mı? Mesela Ermat, Termat yani kupayı kazandırdı yani. Önce neyse o başarılı olan <laughs> takım yani kadroyu bir türlü toparlayamıyor. Dağıtıyor. Niye dağıtıyorsun? Onu demiyorum. Şampiyon olamadığı zaman kesin kadroyu dağıtıyorlar. Yani bu da saçma sapan geliyor bana yani düşünceme göre. En azından üstüne değer katarak gitmekte yarar var. Mesela burada pişiyor. Oradan sonra diğer takımlara gittiği zaman da muhteşem işler yapıyorlar. Ne yazık ki değerlendiremiyor. Tabii şu anda Tabii hocanın da çok etkisi var. Onu da söylemek lazım. Hoca ne kadar e, iyi ise tabii voleybolcuların oynaması lazım. Oynamadan hiç maç kazanılmaz. Bu maç hani voleybol da olsa, basketbol da olsa, futbol da olsa fark etmiyor. Hangi spor branşına bakarsanız bakın oynamadan hiç maçı kazanamazsınız. Yani iyi oynayan kazandı. İzmir ekibi Arkas Spor tebrik ediyoruz. Başarılarına devam ediyoruz. Bakalım ligde neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Herkese iyi günler diyorum. Hoşça kalın.